Hilafet döneminde İmam Ali Aleyhisselam, belki ileride işaret edeceğiz, ümmetin vahdeti, İslam'ın ayakta kalması için yoğun mücadele vermiş. Eğer benden tek kelimeyle İmam Ali'yi tarif eder misin, kimdir diye sual ederseniz şöyle derim. İmam Ali iki cephenin yenilmez kahramanıdır. Hangi cephe diyeceksiniz? Maddi cephenin ve manevi cephenin. Yani fiziksel yönden,
Şecaatiyle,
şecaetiyle önünde hiçbir şirkin, küfrün gücü İmam Ali ile baş edememiş.
zekasıyla.
Hep galip gelmiş, zaferden zafere koşmuş, düşmanlarını hep mağlup etmiştir. O cephenin bir numaralı insanıdır. Manevi cephede de Allah'ın selat ve selamı üzerine olsun, Resulullah Efendimiz'den sonra manevi cephenin de bir numaralı yiğidi, bileği bükülmez olan pehlivanı İmam Ali Aleyhisselam'dır. Çünkü tarihin kaydına göre, Sayın Hocam da çok iyi bilirler, hocalarım da çok iyi bilirler. Bir hurmayla, bir hurmayla hem orucunu tutar hem de cephelerde en güçlü pehlivanları alt edecek kılıçları sallardı. Yani o kadar güçlü bir şahsiyetti. Çok iyi bildiğiniz üzere belki ileride dinleyeceğiz, değineceğiz. Ee, Hayber Kalesi'nde on kişinin zorla yerden kaldırdığı o kaleyi, taştan olan kaleyi eğer Ali tek başına kaldırıyorsa bu onun fiziksel gücünden dolayı değil. Fiziksel gücünün yanında manevi gücünden dolayıdır. Yani kendisini Allah'a adamasından, ona vermesinden, gaybi yardımları yanında hissetmesinden dolayıdır. Onun için diyorum iki cephenin de, maddi ve manevi iki cephenin de yenilmez yiğidi, pehlivanı Hazreti İmam Ali Aleyhisselam'dır.
Yok. Nitekim Resulullah.